Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu niyetini, yükseleni ve ay burcu Boğa olan takipçilerimizin niyetini haftalık kahve falı açılımına başlıyorum. Bakalım bu hafta Boğa burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım. Bakalım fincanımız neler söyleyecek? Şöyle fincanın içini sizlere gösterdikten sonra bırakıyorum arkadaşlar ve başlayalım. Fincanın köşesinde ilk gördüğüm şurada. Bakın, üzgün gözler, ağlayan bir erkek resmi yüzü çıktı arkadaşlar. Dağlık bir yolda oturuyor bu kişi. 3-4 çocuğu olduğunu gördüm. Bu kişinin yanına gidiyorsunuz. Bir aile büyüğünüz, baba ya da dede gibi görünüyor bu kişi. Bir araba yolculuğu yaparak gideceksiniz. Bu hafta bu kişinin yanına sizlere mal varlığını para olarak verecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Evinizin içinde şurada görüyor musunuz? Bakın, kalabalık, düğün, söz, nişan, kına gecesi gibi bir tören çıkmış. Bu kişinin adında U, I, T harfleri var. Kardeşiniz ya da ikiziniz olarak da görünüyor arkadaşlar. Çok benzeyen bir kişi. Küçük bir ev alıyorsunuz. Ev resmi çıkmış yine onun yan tarafında. Şurada çok net bir şekilde yolun başında, evet, kuğu resmi çıktı. Bakın, bakın o kadar net ki kuğu. Silik, biraz gölgeli çıkmış. Görebildiniz mi bilmiyorum. Müjdeli bir haber alacaksınız. Adında soyadında bu kişinin uzun bir yolun başında S harfi çıktı. Bu kadar net bir S harfi, bakın. Evet. Kuğunun çıkması aşk hayatınızda mutluluğun habercisidir. Uzakta yaşayan partnerinizle haberleşmek anlamına geliyor. Kuğu genellikle zerafet, güzellik ve duygusal bir döneme işaret eder. Aynı zamanda içsel huzur, sevgi ve romantizmi simgeler. Büyük bir yılan resmi çıktı. Aynı zamanda arkadaşlar dibinde şurada iki başlı. Bakın. Evet. Ve yanında yine bir yılan. Yani iki başlı yılan ve bir tane de yanında yılan. Biri çift başlı, biri tek başlı görünüyor arkadaşlar. İki yüzlü bir insanın varlığı anlamını taşıyor. Bu insan yakın çevrenizde ve çok iyi anlaştığınız birisi olarak görünüyor. Sizin olmadığınız ortamlarda sizin hakkınızda kötü konuşuyor. Özellikle bu hafta yakınınızda bulunan kişilere çok dikkat edin. Fincanımız uyarı veriyor. Yılan, gizem, değişim veya dönüşümle de ilişkilendirilir. İki başlı yılan ise genellikle kararsızlık, zıtlıklar veya çatışmaları, kavgaları hararetli anlatır.
Simgeler. Bu hafta partnerinizle romantik bir buluşma yaşayacaksınız. Birlikte kısa bir kaçamak yapacak olduğunuzu, yani tatil yapacak olduğunuzu görüyorum. Bilginiz olsun. Bu hafta iş hayatınızda odaklanmanız gereken alanlara dikkatinizi verin. Yaratıcı projelerde kendinizi ifade edeceksiniz. İş yerinde sağlam temellerle ilerleyerek gelecekteki fırsatlar için adım atacaksınız. Sağlığınıza özen göstermek bu hafta ön planda. Fiziksel aktiviteler ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacak. Stresle baş etmek için meditasyon ve rahatlatıcı aktiviteler denemek de faydalı olacak arkadaşlar. İlişkilerde açık iletişim ve anlayış önemli. Sevdiklerinizle duygusal bağlarınızı güçlendirmek için zaman ayırın. Beklenmedik romantik sürprizlere bu hafta açık olun. Bu hafta kendinizi keşfetme ve kişisel gelişim için harika bir zaman olacak. Hedeflerinizi gözden geçirin ve istediğiniz değişikliklere adım atmaktan çekinmeyin. Dengeli ve sakin bir tutum size olumlu sonuçlar getirecek bu hafta. Yine bu hafta içerisinde bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bilinmeyenler açığa çıkıyor, bilginiz olsun. Aşk hayatınızda derin düşünceler içinde olduğunuzu gördüm. Bu hafta rahatlayacağınız güzel şeyler olacak. Etrafınızda sizi kıskanan bir kişiden açıkça bir tepki alabilirsiniz. Dikkatli olun. Açılımımız uyarı veriyor. Bu hafta çok çalışmanızın, emeğinizin karşılığını alacaksınız. Maddi konularda bir rahatlama var. Patronunuzdan destek göreceksiniz. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle ilgili konular gündeme gelebilir yine bu hafta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.